Son günlerde Türkiye'de gündem olan videolarda Sedat Peker, Süleyman Soylu'nun derin devletle yaptığı bazı işlerden bahsediyor. Siz de derin devletin sizinle uğraştığından bahsediyordunuz. Birçok kez zulme uğradınız. Furkan Vakfı da birçok kumpas atlattı. Bu açıklamaları ve derin devlete dair bazı gerçeklerin ortaya çıkmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sedat Peker'in anlattıkları doğru mu değil mi onu bilemem. Peygamberimiz el beyyinetu alel müdda'i buyurmuş. Delil getirmek iddia edene düşer. İddia eden delil getirir. İddia eden delil getiremezse vel yeminu ala men enkar. Diğer tarafta yemin eder. İnkar eden, reddeden de yemin eder. Eğer iddia edenin delili yoksa o zaman diğer tarafa bazı durumlarda yemin ettirilir. Bu durumda da aynı hüküm geçerlidir. İddia eden delil getirecektir, getirmelidir. Bu da yurt dışında yaşayan, elinde hiçbir imkan olmayan bir insan için şu anda mümkün değil. O zaman ne yapacak? Devletin savcıları harekete geçecek. Savcı bizimle ilgili harekete bol bol geçiyor. Bugün emniyetten aramışlar eşimi. Süleyman Soylu ile ilgili yaptığım açıklamadan ötürü emniyete ifadeye çağırdılar. Güya savcının talimatı varmış. Savcının talimatı varsa evime yazı göndersin. Bir bakalım gerçekten bu telefon emniyetin telefonu mu, bir yalancının telefonu mu? Ne bileyim, evime kağıt gelsin. Ve bu savcılar bizimle ilgili hemen harekete geçiyorlar. O konuşmamı izlemişsinizdir. O konuşmamda bir tane bile hakaret yok. Ne diye savcı beni ifadeye çağırıyor? Gözdağı için olduğu belli. Benim de bunlardan korkmadığım da ortadayken hala bu yöntemi bırakmadılar. Sadece kendilerini düşürüyorlar. Bu savcılar Sedat Peker'in açıklamalarıyla ilgili gerçekten savcıysalar, gerçekten millet adına orada görev yapıyorlarsa buyursunlar. Onun iddialarıyla ilgili kimler hakkında soruşturma açmaları gerekiyorsa açsınlar. Olayı derinleştirsinler. Derin devleti ortaya çıkarsınlar. Devlet içinde siyaset mafya münasebetini ortaya çıkarsınlar.
Bu ülkede her zaman derin devlet var. Bu ülkede her zaman siyasetçiler mafyalarla birlikte hareket ediyorlar. İçlerinden birçoğu bunu yapıyor. Mafyalar tarafından destekleniyorlar. Seçilmeleri sağlanılıyor. Birçok ihaleler mafyalar tarafından alınıyor. Birçok faili meçhuller bu şekilde gerçekleştiriliyor. Paralel, <clears throat> paralel devlet hep var, halen de var. Sadece paralel devlet falanlar filanlar değil, mafya da bir paralel devlet. Derin devlet de bir paralel devlet. Siyah gözlüklüler de bir paralel devlet. Savcılar harekete geçsinler ve bunları ortaya çıkarsınlar. Büyük ihtimalle sessiz kalacaklar. Çünkü verilen isimler ağır toplar. Bunlar hakkında soruşturma açacak savcı acaba anasından doğdu mu? Ben merak ediyorum. Beni e, ifadeye çağırmak tabii ki kolay. Gücün yetiyorsa Mehmet Ağar ifadeye çağır da görelim savcı bey. Sedat Peker'in açıklamaları çok ciddi açıklamalar. Çok ciddi şeylerden bahsediyor. Evet, konuşması garip. Ee, çok tekrarlı. Ama çok önemli noktalar var söyledikleri içerisinde. Çok kızgın olduğu belli. Her şeyi ortaya dökmeyi kafaya koymuş. Her şeyi de göze almış olduğu belli. Örtbas etmeye kalkarlarsa da bence halkın e, bunları olduğu gibi kabul etmesine sebep olur. Kesinlikle bu konu kapanmaz ve bu konuyu kapatmaya kalkarlarsa savcılar isimleri geçen şahısları ifadeye çağırmaz, olayı derinleştirmezse Kesinlikle halk bunların hepsinin doğru olduğu kanaatine sahip olacaktır. Çünkü bu gibi insanların bu gibi gizli bilgileri bildiğini hepimiz biliyoruz. Bu gibi insanların bakanlarla iş tuttukları bilinen bir gerçektir. Ama orada söylenen her şey doğru mudur değil midir onu ben bilemem. Ama genel itibariyle bu gibi diyalogların olduğu siyaset mafya ilişkisi bilinmektedir. Ve söylediği şeyler öyle kafadan atılacak şeylere de benzemiyor. Ama olayın başka yönleri var mıdır, yok mudur? Söylediği her şey doğru mudur? Abartı var mıdır? Bazı şeyler tahmini midir? Onları bilemeyiz. Ee, bence Türkiye bunları konuşmalı ve bunların üzerine gidilmelidir. Ee, Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki görüşü çok net değil henüz. Ee, mesela Soylu ile ilgili iddiaların tamamen yalan, gerçek dışı olduğunu, onun tertemiz bir insan olduğunu falan söylemedi mesela. Yani herhalde onun da kafası karışık. Ee, yakında birçok şey ortaya çıkacaktır. Herhalde e, Süleyman Soylu'nun dünkü yaptığı açıklamalardan ötürü de Peker e, pazar günü açıklama yapacağını söylemiş. E, zannedersem yapacağı açıklama rekor düzeyinde izlenecektir. Herhalde üç gün süre istemesi de delilleri hazırlayabilmek, videoları vesaireleri hazırlayabilmek için olsa gerek. Yoksa her gün konuşuyordu zaten. Üç gün süre istemesine gerek yoktu. Herhalde hazırlık yapacak. Ve millet dizi film gibi bekliyor. <laughs> Yani birinci bölüm, ikinci bölüm gibi böyle. Fakat e, insanlar gerçekten de sevdikleri partinin ayıplarını görmek istiyorlar mı? O e, tartışılır yani. E, sevdikleri partiden birinin ayıbını gerçekten görmek isteyecekler mi?
Bugüne kadar birçok yanlışlar ortaya çıktı. A K P'nin Irak politikasının tamamen yanlış, haram, günah olduğu, fiyasko olduğu ortaya çıktı. Millet onu görmek istemedi. Suriye politikasının yanlışlığı açıkça ortada, görmek istemeyen görmüyor. Rus uçağının düşürülmesinin yanlışlığı açıkça ortada, görmek istemeyen görmüyor. Şimdi Peker'in açıklamalarını görecekler mi? Bakacağız. Bakacağız. Aslında Sedat Peker'in yaptığı açıklamalardan bir derin devletin olduğu bir kez daha ispat edilmiş oldu. Ee, ve derin devletin yanlış işler yaptığı, vatan millet için yapmadığı, kendi saltanatı için yaptığı ortaya çıkmış oluyor. Ve bu durumda derin devleti savunan cübbeli gibiler acaba ne yapacaklar? Derin devletin adam öldürdüğünden bahsediyor. Derin devletin ihaleleri götürdüğünden bahsediyor. Derin devletin insanlara FETÖ diyerek mallarına çöktüğünden bahsediyor. Büyük zenginlerin bu şekilde mallarına çöktüklerini anlatıyor. Herkese bir soruşturma. Seni FETÖ'cü yaparız. Bütün malına da kayyumu atarız. Bütün malına çökeriz. Onu istemiyorsan malının yarısını kendi elinle ver. Malına çökmeyelim. FETÖ demeyelim. Bu şekilde nicelerinin malına çöküldüğünü, bu dönemde derin devletin büyük bir mala sahip olduğunu, çok büyük paralara kavuştuğunu anlıyoruz yani. Ben zaten bunu daha evvel de söylemiştim hatırlarsanız. Çöküyorlar adamın malına. Siyah gözlüklüler, kimi emekli kimi görevde olan bu siyah gözlüklüler çeteleşmişler ve istediklerine çöküyorlar. Sana FETÖ deriz, sana P K K deriz, sana şunu deriz ve adam onlardan kurtulabilmek için onların dediğini yapmak zorunda kalıyor. Ee, dediklerini yapmasa, şu kadar milyon vermezse bütün malına çökecekler, kayyum atayacaklar ve malı bitirecekler. Lanet olsun diyor, onların dediklerini yapıyor. Şimdi bunlar hep ortaya çıkıyor. Yani Peker'in açıklamalarından derin devletin varlığı ve yanlış işler yaptığı, milleti sömürdüğü, cinayetler işlediği ortaya çıkıyor ve aslında bizimle uğraşanların da yine benzeri güçler olduğu da anlaşılmış oluyor yani. Bir yerden talimat veriliyor, devletin kurumları harekete geçmek zorunda kalıyor ve o zulme ortak oluyor.